Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir ilginç ürünü deneyeceğiz. Pony yazıyor. My Little yazıyor. My Little Pony açacağız. Hadi açalım bakalım içinden çıkacak. Bebek en son çıkıyormuş. Bakalım bu ne? Aksesuarlar yazıyor galiba arkadaşlar. Açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Aa, bakın arkadaşlar böyle bir şeyler çıktı. Şöyle. Evet. Bunları kenara alalım. Sıra de poşeti açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Buna makas yardımı gerekecek galiba. Ay. Zor açılıyor arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Ay açıldı. Makas yardımına gerek kalmadı. Evet bakın My Little Pony'den böyle bir oyuncak çıktı. Evet. Ayaklarını düzeltelim. Evet. Bu burada dursun. Ve bu paketin içinde bir şeyler daha var arkadaşlar. Bir bu, bir de bu. Bunlar ne anlama geliyor hiç anlamadım. Hadi giydirelim. Dirin din din dirin din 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 din. Evet arkadaşlar giydirdik. Bakın böyle bir şey oldu. Görüşürüz. Bence bu çok tatlı bir oyuncak. Bay bay. Bu da bir çantası. Bay bay.